Türkiye'de savunma sanayi genç mühendislerin katkılarıyla güçleniyor. İzmir'deki Ege Savunma Sanayi ve Tedarikçi Zirvesi'ne katılan, tanıtılan yeni sistemler dikkat çekiyor. Savunma sanayi firmaları silah sistemlerinin yanı sıra lojistik malzeme ve teçhizatı da tamamen yerli imkanlarla üretiyor.
Savunma sanayinin dev firmaları ve gelecek vadeden sistemleri bu fuarda sergilendi. Ege Savunma Sanayi ve Tedarikçi Zirvesi İzmir'de başladı. 70'e yakın firma ve kurumun katıldığı fuarda tedarikçi ve imalatçı firmalar ürün ve hizmetlerini tanıtıyor. Etkinlik önemli sektörel toplantılara ve ticari anlaşmalara ev sahipliği yapıyor.
Bugünün ötesinde bir fuar burası. Savunma sanayi ve teknoloji anlamında birçok yerli ve milli ürün sergileniyor. Belki şimdi değil ama bir süre sonra bu robotlar da bizim yerimizi alabilecek.
İzmir firması olarak teknolojik ürünleri, ileri teknolojik ürünleri tasarımını, üretimini milli ve yerli olarak yapmayı hedefleyen firmamızdır. Başta milli muharip uçak olmak üzere Hürjet, Atak, Hürkuş gibi ülkemizin ürettiği milli platformların alternatör ve jeneratörlerin tasarımlarını ve üretimlerini gerçekleştirmekteyiz. Yeteneklerimizi birleştirebiliyoruz burada. Kendimiz de bu konuda kendi yeteneklerimizi anlatma fırsatını elde edebiliyoruz.
Fuar 3 gün ziyarete açık olacak.